Herkese merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için ben Zehra. Ben İlköğretim Matematik Öğretmenliğinde okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. Nevşehir Kapadokya Yurdu'nda kalıyorum ben. Öncelikle her şeyi not aldım önümde. Bazı eksikler olabilir ama yorumlarımla beraber size neler gerekiyor gerçekten detaylı bir şekilde anlatacağım. Önce <clears throat> bizim yurtlarımızdan, ilk önce Nevşehir Kapadokya Yurdu'ndan bahsedeceğim. Bu yurtlarda ilk başta fotoğraflarda göründüğü üzere bazalı gibi gözüküyor Kapadokya Kız Yurdu mesela ama bizim geldiğimiz zamanda ranzalıya dönüştü. Bunun üzerine sizin de yurt hakkında mesela bazalı olduğunu düşünüyorsunuz ve çok eşya alarak gidiyorsunuz. Ama bu sefer yer az oluyor çünkü dolaplar küçük. Benimki mesela büyük dolaptı ama diğer oda arkadaşlarımınki küçük dolaplardı. Dolaplar bir tanesinin içerisinde iki tip oluyor bizim yurtlarda. Bir tanesi askılı oluyor, diğerisi kocaman oluyor. Ve bir tane de üstünde dolabı oluyor böyle. Bir böyle bir de böyle oluyor. İki tane valiz götürmeniz, iki dolu valiz götürseniz eşya olarak anca sığıyor ve sığmıyor da yani bir şekilde sığmayacak. O yüzden aşırı derecede eşya götürmek doğru değil ilk başta. Zamanla zamanla zaten o eşyalar tamamlanıyor. Çünkü ilk gittiğinde hiçbir şekilde ne olacağını bilmediğin için aşırı derecede eşya götürmek saçma. Çünkü odada zaten bizim odamız 4 kişilik, ben şanslıyım. Ama diğerleri mesela 6 kişilik falan. Oda arkadaşlar da zaten çok fazla yer kaplıyor eşya olarak. O yüzden çok fazla eşya götürmek doğru değil. Bir de Nevşehir Yurdu hakkında şöyle diyebilirim. İçeri girerken mesela bazı yurtlar aileleri alıyor ama eşyaları taşırken işte götüreyim ben ne olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Arabayla gidiyor olabilirsiniz. O yüzden hani çok eşya götürüyorum diye düşünebilirsiniz. Ama içeriye kadar mesela yurt içeride kalıyor. Bir 5-10 dakika yürüme mesafesinde oluyor. Kapıdan girdikten sonra ailenizi almıyorlar bazen. Bütün eşyaları tek tek sizin taşımanız gerekiyor. O yüzden ne kadar yani az iki valiz falan alırsanız zaten ne gerekli ne gereksiz söylerim. Söyledikten sonra zaten bunları götürürseniz çok fazla bir eşya taşımamış olacaksınız. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Mesela şimdi ilk başta gittiniz, Kapadokya Kız Yurdu çıktı ya da erkek yurdu içeride kalıyor üniversitenin içinde. Bu içeride kaldığı için arabayla giriyorsunuz mesela, ailelerinizi girdiriyorlar okulun içine. Siz orada eşyalarınızı taşırken taşıdığınızı yerleştirdiniz. Daha sonra yurttan çıkınca ileride üniversite var ya, ben ilk başta çok karıştırmıştım. Yurttan çıkmadan üniversite aramaya başlamıştım. Yurttan bir çıkın, bu hatayı yapmayın. Ondan sonra yolun karşısına geçtikten sonra üniversite arayın. İlk başlarda zorlanabilirsiniz. Çünkü orada aileniz yok, hiç kimse yok, yardım edecek hiç kimse yok. Gittiğiniz yerlerin fotoğrafını çekin. Ben öyle yapmıştım. İlk gün derse erken saatte gidin. Erkenden gidin. Ne olursa olsun erken gidin. Kahvaltı yapmasanız erken gidin. Bir şeyler atıştırırsınız kantinden. Çünkü ilk gün en azından o sınıfı, okulu, öğretmeni öğrenirsiniz. Hani devamsızlık yapıp da sonradan alışmak çok zor oluyor. İlk haftalarda gidin ki alışma süreciniz olsun. Bir de ilk haftadan devamsız olursanız ileride vize ve final haftanızda derse gitmek istemeyeceksiniz. Derse çalışmak isteyeceksiniz. O yüzden boş yere vize ve finalde devamsızlığınızı boşa harcamayın. Bizim üniversitemizde mesela resmi tatillerde bazen onu da izne dahil ediyor. Tatile denk geliyorsa o ders toplamda 3 tane devamsızlık yapabiliyorsunuz bazı üniversitelerde. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor.
İhtiyaç listemize her birini not alın unutmamak için. Şimdi ben yerleştim mesela ama sizin oraya gittiğinizde çok fazla şeye ihtiyacınız olacak. Çünkü orada bir yani siz yaşıyorsunuz sonuçta. Her bir küçük bir şey çok unutacaksınız ama çok ihtiyaç olacak orada. Şimdi ilk önce mevsime uygun kıyafetler almanız gerekiyor. Şimdi Nevşehir'in havası çok yağmurlu. Çok böyle Şubat aylarında, Mart aylarında kar yağıyor. Şimdi konumu değiştirdim. Şimdi ilk önce bu kar ve yağmur yağdığından dolayı mevsime uygun kıyafetler almanız gerekiyor. En öncelikle bir tane böyle dışı muşamba gibi olan montlar oluyor. Onlardan almanız gerekiyor. Çünkü çok yağmur yağdığında mesela yağmurda koşarak gideceksiniz. Onu size ıslatmaması gerekiyor. Siyah ya da beyaz alırsanız kombinlemesi de kolay olur. Daha sonra en önemlisi mont yani. Çünkü kışın ya da yazın fark etmiyor. Mont giyiyorsunuz her türlü Nevşehir'de. Oranın iklimine göre kıyafet almanız gerekiyor. Ben mesela Adanalıyım. Oraya gittiğimde bütün yazlıkları götürdüm. Ve hiç kışlığım yoktu. En yakın zamanda bir sürü kışlık almak zorunda kaldım. Ona göre hazırlık yapın. Daha sonra iç çamaşırı, işte atlet. Bunlardan alacaksanız 6 tane falan alın. Çünkü orada çok fazla ihtiyaç oluyor. Gün içerisinde sürekli değiştirmeniz gerekiyor. 6 tane en az almanız, mesela atlet de alıyorsanız, iç çamaşırı da alıyorsanız 6 tane çorap kalın ve soket şeklinde alsanız iyi olur. Bir de bu çoraplarınızı falan filan çok renkli alıyorsunuz. Mesela kombinlemek çok zor oluyor. Siyah ya da beyaz alın. Yani tavsiyedir. Çünkü ya da kahverengi falan alın. Kombinlerken çok zor oluyor. Mesela ugunuz falan var. Kızlara söylüyorum. Ugunuz varsa mesela içinde çorabınız var. Gerçi kombinlemişsinizdir belki ama yeni başlayanlar için bu kombin falan filan olaylarını. Üstüne mesela su koruyucu sprey alabilirsiniz. Yağmur yağıyor, kar yağıyor. İçine su geçiriyor mesela. Bu da bir tavsiyedir. Daha sonra üçlü uzun kablolu priz. En önemli olan böyle uzun oluyor ya, kablolu oluyor. Çok ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Yani bir telefonunuzu şarj etmeniz gerekiyor. Kulaklık. Bir de bazen ödeviniz falan oluyor. Laptop kullanmak gerekiyor. Laptop da alın bu arada. Çünkü ödev oluyor, slide oluyor. Sürekli bir ödev veriliyor. Biz mesela öğretmenlikte okuyoruz diyoruz. Sadece matematik işlem yapacağız diye düşünüyoruz. Aslında öyle değil. Teknolojiye uygun bir şekilde geliştiriyorlar. Program geliştirme dersi bile alıyoruz. O yüzden laptop muhakkak alın. Güzel, uygun fiyatlı. Ben ofis bilgisayarı kullanıyorum. Erkekler belki oyun bilgisayarı kullanıyor olabilir. Daha sonra asma kilit almanız gerekiyor dolaplara. Bunun için bazanız varsa baza kilidi alın. Orada karar verebilirsiniz buna. Mesela Nevşehir'de orada Kaptan AVM diye bir yer var. Orada direkt her şey işte kilit falan, şemsiye, özellikle şemsiye alın. Şemsiye falan her şey satılıyor. Ondan sonra pantolon askısı dediğimiz, zaten buraya fotoğraflarını koyacağım o dediklerimin. Mesela dolabınız askılı diyelim. Çünkü dolabınız çok aşırı küçük olduğu için yani toplamda 10-20 santim maksimum. Rafları bile çok az oluyor. Benimkinde mesela askı yok. O yüzden ben eşyalarımı hiç ütüleyip asamıyorum. Ütülediğim zaman günübirlik ütüleyip bir şekilde halletmeye çalışıyorum. Daha sonra kulaklık, şarj aleti, dizüstü bilgisayar, mouse, bunları okuyorum buradan. Telefon, işte bilgisayar. Bunlar için bir tane şey alabilirsiniz. Dizüstü bilgisayarınız varsa yani laptop. Kılıf alabilirsiniz. Elde taşımak zor olur derseniz sırt çantası alabilirsiniz. Mesela bilgisayar okuyorsanız. Çünkü yağmur yağıyor. Onu taşımak çok zor oluyor. Sürekli yağmur yağdığı için Nevşehir'de. Bir de sürekli hocalar ödev veriyor. Gidiyorsunuz kütüphaneye. Kütüphane yakın olsa da ıslanacak bir şekilde. Çantanızdan açık oluyor. Çantadan yağmur falan giriyor. Hiç yani onlara girmeyin. Bir tane çantanız olsun.
Daha sonra bir siyah bir beyaz demişim. Orta boy çanta. Bu kadınlar için. Böyle bir siyah bir beyaz. Böyle omuz çantası diye geçiyor. Alırsanız kombinlerinize çok uygun olur. Çok rahat edersiniz. Çünkü oraya varıyorsunuz. Sırt çantasıyla bir yere gidemezsiniz. Çok rüküş kaçıyor. O yüzden hani iki tane falan böyle omuzda takmalık çantanız olsun, siyah beyaz her şeyle kombinlenir. Daha sonra şampuan, duş jeli, bakım ürünleri, işte tırnak makası, törpü, tarak, lif, şampuan, duş jeli. Bunların hepsini oradaki gratisten alabilirsiniz. Veya işte marketten alabilirsiniz. Hemen içeride, yurdun, Nevşehir yurdun içerisinde yaşam merkezi var. Orası açık değilse zaten yolunuzun üzerinde marketler oluyor. Hemen üniversitenin önünde. Oradan alabilirsiniz. Bunları yük edip de valizinizde fazlalık yapmayın. Ha derseniz ki ben orada arayamam. Çantanıza koyun. Yani küçük de minimal de olsa bittikçe alırsınız. Daha sonra çarşafa gerek yok. Ama yastık kılıfı götürmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yastıklar incecik oluyor böyle, tamam mı? Ben sert yastıkla yatamıyorum. Verdikleri kılıf da çok dar oluyor. Bu durumda geniş bir yastık kılıfına ihtiyaç duyuyorum. Yastık kılıfını taktığım zaman rahat uyuyabiliyorum. Yastık kılıfı bile ihtiyaç oluyor orada. Daha sonra ilaç kutusu yapmanızı tavsiye ediyorum. Ağrı kesici, idrar yolu enfeksiyonu. Orada ortak alanda kullanıyorsunuz. Bazı üniversiteler, bazı yurtlarda ortak alanda oluyor tuvalet. Bizim odalarımızda bireysel tuvaletlerimiz var. Yani her haftada 2 kez yıkıyorduk onu. Ama herkes hijyenik olmuyor. O yüzden idrar yolu enfeksiyonu olabilirsiniz. Yanınızda gidecek bir arkadaşınız olmaz. Eczaneyi bilmiyor olabilirsiniz. Hastaneyi bilmiyor olabilirsiniz. İlaçlarınızı yanınıza alın. Oraya varırsınız. Bak ben vardıktan sonra 2 ay hasta oluyorum orada. Çünkü ben Adanalıyım. Soğuk havaya alışık değilim. Hasta oldum. Annem dedi ki ilaç kutusu götür. Orada bir yardımcı falan olmaz. Sen kendi kendine iyileşmeye bakacaksın. Gerçekten öyle. Daha sonra ilaç kutunuzun içerisinde işte soğuk algınlığı, kabız ilacı. Ondan sonra oluyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bu komik değil yani. Gerçekten olabilirsiniz. Ondan sonra mide hapı olan veya Arveles ağrı kesici falan hangisi size iyi geliyorsa, migreniniz varsa, astımınız varsa astım ilacı, polen alerjiniz varsa alerji ilacı, yani burun spreyi, bunların hepsini düşünün. Gidin bir idrar tahlili, kan tahlili verin. Bütün ihtiyaçlarınızı alın. B12'niz eksikse B12 alın. Çünkü gerçekten bunlar çok önemli şeyler. Orada anneniz babanız yok. Sizin peşinizden koşacak biri yok. Orada tek başınızsınız. O yüzden mesela hasta oldunuz diyelim, Vicks mesela kullanıyorsanız alın. Daha sonra atkı bere alın arkadaşlar. Eldiven alın. Yağmurda falan kullanım, karda kullanım için çok soğuk oluyor. Bakın kar yağdığında o kadar soğuk oluyor ki telefon tutacak kadar eliniz üşüyor. Hani mesela kar memleketinden gelen bir insan için normal ama ben alışık değilim. Gerçekten çok soğuk oluyor o zamanlarda. Daha sonra birkaç tane pantolon, 3-4 tane böyle bir tane mavi, bir tane beyaz, bir tane siyah kombinlemeye uygun. İşte bir tane bej rengi olabilir. 4 tane 5 tane pantolonunuz olsun ya da 2 tane siyahınız olsun. Böyle hani kirlendiğini düşünüyorsunuz. Çamur oldu falan, su oldu. Değiştirirsiniz. Çok büyük ihtiyaç oluyor gerçekten. Yıkarsınız, hemen atarsınız bir kenara. Hemen o kurur. Böyle kendi kendinize orada hayat mücadelesi vermeniz gerekiyor. Çünkü tek başınızasınız. Tek başınızasınız.
Ve daha sonra polar pijama. Mesela dışarı çıkıyorsunuz. Aşağıda biriyle konuşacaksınız. Ne bileyim anneniz babanız odada pek müsait olmuyor. Çok büyük olduğu için konuşacaksanız uzun sürecekse dışarı çıkın gerçekten. Hiç odada arkadaşlarınız onu çekmez yani. Daha sonra zaten içlik termal almanız gerekiyor. Termal tight dediğimiz. Bu kışın çok ihtiyaç oluyor. Termal tight. Çok üşüyorsunuz ve yani çorabınızı falan içine geçirip kat kat 3 tane çorap falan giyiyorsunuz. Çok soğuk oluyor. O yüzden termal tight'ın 2 tane. Biri kirlenirse diğerini giyersiniz. Islandı falan diyelim. Her bir şeyinden 2 tane 2 tane koyması sizce faydası olur. Böyle hani kıyafet falan konusunda. Mesela iç çamaşırı ve atlette de verelim. Mesela haftada 7 gün giyiyorsunuz. Hafta sonu mesela çamaşır atıyorsunuz vize haftasında. Bu sefer giyecek iç çamaşırınız falan kalmıyor. Ona hiç girmeyin. O yüzden yeterli sayıda olsun her şeyiniz. Aşırı derecede de olmasın. Taşıması zor olur. Evde kullanmadığınız hiçbir ürünü yurda götürmeyin. Bir kez yine kullanırım falan deyip de. Yolculuk yastığı, bu boyunluk yastıklar oluyor ya, onlar çok kullanışlı oluyor. Ben almıştım ondan. Zamanında vardı benim. Saç maşası böyle kalın oluyor, şu kadar kalınlıkta. İnternette satılıyor uygun fiyatlı. Bir de saç düzleştirici. Bunların fiyatı zaten fotoğraflarını koyacağım buralara. Genelde kızlar bunları kullanıyor. Ben de bilmiyordum o zamanlar. Benim saçlarımda zaten işlem yok. Kendi hali. Boya falan da yok. O yüzden ben mesela böyle saç düzleştirme falan makyaj işleriyle ilgilenmiyordum. Yüzümde zaten çok fazla makyaj kullanmıyordum. O yüzden o zamanlar daha yeni yeni alıştığım için bunlar hani bilmiyordum. O yüzden bu ikisi yeterli oluyor arkadaşlar. Makyaj malzemelerinizi falan alınacak falan. Onları ileride zaten listeli veya ne bileyim sohbet videosu tadında belki paylaşırım. Sizin için de çok iyi olur. Zaten yurt önerileri hakkında bir video paylaşmayı düşünüyorum. Kurutma makinesi, ütü makinesi, el ütüsü de olabilir. Bu bizim evde ütümüz vardı fazladan. Ben onu götürdüm. Annemin hani bozulmaya yakın bir ütüsü vardı. Küçük koyduğunuzda çantanızda çok yer kaplamıyor zaten. Çok da fazla hani zorlanmazsınız. Asarsınız mesela ranzanın demirine. Ütülersiniz. O da kolay oluyor mesela. Onu da tercih edebilirsiniz. Uygun fiyatlı oluyor onlar da. Herkesin sonuçta evde eski ütüsü yok. Yani yenisini alacaksınızdır belki. Bir de herkese çok fazla samimiyet kuramadığınız için ay ütünü kullanabilir miyim falan demek bazen çok zor oluyor. Ama yine de rica etseniz belki de verecek size. Yani iyi insanlar da var, kötü insanlar da var. O yüzden her şeye hazırlıklı gitmemiz gerekiyor. Bir de çekiniyorsunuz bazen arkadaşlar. Daha sonra bu organizerler var. Böyle parça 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 böyle akordeon şeklinde açılan şeyler oluyor. İçerisine böyle katlayıp katlayıp yerleştirebilirsiniz. Ondan sonra küçük hurçlar oluyor. Onun içerisine koyabilirsiniz makyaj malzemelerini falan. Benim çoktu. Bilmediğim için çok gereksiz şeyler almaya başlamıştım. O yüzden temel anlamda makyaj ürünleri falan ben o video çekebilirim aslında. Bakım ürünleri falan. Daha sonra organizerler işte küçük böyle makyaj koymalık, kalem koymalık küçük organizerler oluyor plastik. Fotoğraflarını koyarım ben buralara. Ya da böyle askıya asmalık böyle kat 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 olan organizerler var. A101'e BİM'e geliyor uygun fiyatlı. Onları kaçırmayabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz. Daha sonra bir tane büyük valiz. İki tane büyük valiz olsa kullanışlı oluyor. Bu valizleri de yumuşak kumaş olanları tercih edersiniz. Buraya fotoğrafını koyacağım zaten.
Kumaş valizler daha çok yer, içerisine daha çok eşya alıyorlar. Sert kapak olanlar çok fazla eşya almıyorlar. Giderken de zaten kolaylık oluyor. Daha sonra mesela erkekler içerisinde bir tane büyük, bir tane de küçük valiz. Şu orta boy. Ailenizin yanına eğer eviniz yakınsa gidiş gelişte küçük valizler çok kullanışlı oluyor. Benim kardeşim mesela eve yakın bir yerde okuyor. Küçük valizle sürekli gidip geliyor. Çatal, kaşık, bıçak bir tane. Ondan sonra ucunu tabii güzelce peçeteyle kapatın. Eşyalarınıza zarar vermesin. Ondan sonra bir tane soyacak. Bunlar bulundurun. Tatlı kaşığı, çay kaşığı. Bunlardan ikişer tane ben götürmüştüm. Çünkü orada çok fazla ihtiyaç oluyor. Bir tane böyle büyük su bardağı tarzında kocaman böyle ölçü kapları oluyor. Ben ondan almışım. İçine noodle falan demleyebiliyorsunuz. Daha sonra plastik böyle piknik setleri oluyor. Onları alabilirsiniz. Kullanışlı oluyor. Kırılmaz da hem. Çünkü çok ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Meyve falan yemek istiyorsunuz. Yoğurt yemek istiyorsunuz. Daha sonra bardak kupa götürebilirsiniz. Bir iki tane falan götürebilirsiniz. Genelde böyle kulplu olanlar çok işe yarıyor. Burada mesela şundan bahsetmişim. Airfry'den. Mesela o da arkadaşlarınızla bir yıl anlaştınız. Hala devam edeceksiniz. Ortaklaşa alabilirsiniz. Yani erkekler falan alıyor genelde o tost makinesi. Ama onu saklamanız gerekiyor yurt müdürlüğünden. Bir de çaycı alabilirsiniz. Ortaklaşa ileride arkadaşlarınızla uygun fiyatlı olur hem paylaşırsınız. Ama yurt müdürlüğü yani güvenlik falan gelir diye sürekli saklamanız gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Eğer dikkat etmezseniz dönemin başında alıyorlar, sonunda bırakıyorlar size. Yani hiç kullanamıyorsunuz dönem boyunca. Bir de böyle küçük kahve makineleri oluyor. Fotoğrafını koyarım. Onu kullanmaz. Mesela Türk kahvesi çok istiyor canınız. Yapıveriyorsunuz. İçiyorsunuz. Çok güzel oluyor. Alın. Hem suda kaynatmak için çok ideal. Biz ondan almıştık ortaklaşa. Daha sonra pijama takımı, şortlar 3-4 tane. Yurdun içi o kadar sıcak oluyor ki arkadaşlar Nevşehir'de falan. Kaloriferi sonuna çeviriyorlar böyle. Aşırı sıcak oluyor. Ve güzel oluyor yani kışın. O yüzden şort falan, tişörtle geziyorsunuz kışın. Erkekler de şort alabilir kendine yurdun içerisinde tişört falan. Giymelik 2-3 tane olsun. Kışın da olsa çok rahat edersiniz. Gece yatamıyorsunuz sıcaktan. Bazı yerlerin de yurtları zaten kötü olabiliyor. Ona da yani uzun pijamalarınızı falan giymeniz gerekiyor. Bazen yakmıyorlar. O zaman iki kat falan pijama giymeniz gerekiyor. İçlik giymeniz gerekiyor. Odanın yalıtımı iyi olmuyor. Bazen odalar arası çok ince duvar oluyor. Sesler gidebiliyor. Veya arkadaşınız işte uyumak istemiyor. Ders çalışmak istiyor. Diğeri uyumak istiyor. O yüzden göz bandı veya kulak tıkacı çok hassassanız alabilirsiniz. Yarın mesela vizeniz, finaliniz var diyelim. Alarmınıza da özellikle alarm konusunda çok dikkatli olun arkadaşlar. 10 kere 20 kere çalıp da yani uyanmamazlık yapmayın lütfen. Ben çok dikkat ederim buna. Bir kere de uyanırım yani. Arkadaşlar bir beyaz bir siyah, yani bileyim bordo, lacivert hangi renk seviyorsanız sweatshirt alabilirsiniz. Böyle kapşonsuz da olabilir, kapşonlu da. Kapşonsuzları beyaz gömlek içine giyip kombinlemesi kolay oluyor. Daha sonra kapşonlu mont demişim. Hani ilk başta bahsetmiştim videonun başında. Kapşonu olsun arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli bir şey. Yani kapşonsuz mont sizi yağmurda hiçbir işe yaramıyor.
Daha sonra birkaç tane pijama yurtta giymelik, böyle ince yazlık. Hani şort da giymeye alışık değilsinizdir. Herkes şort giyiyor, emin olabilirsiniz. Ama ben uzun pijama giymeden rahat edemiyorum. Uzun pijama giyebilirsiniz. Bir iki kazak alabilirsiniz. İçinden kazaklar giydiğinizde arkadaşlar alışık değilseniz terletme yapıyor. Sabah çok sıcak oluyor. Akşam çok soğuk oluyor. İlk başlarda ben bu şekilde çok hasta oluyordum. Çok güzel bir tavsiyem var bunun için. İçerisine şunun gibi daha ince, böyle boğazlı olmayıp rahatsız etmeyen ya da kışsa giyebilirsiniz boğazlı. İçten gözükmeyecek yani beyaz ya da siyah body giyiyorsunuz. Terletmiyor. O şekilde halledebilirsiniz. Ama uzun kollu giyerseniz içten, kazağın içinden bu sefer çok sıcaklarsınız. Ya incecik bir body tarzı bir şey giyin. Üstüne de hafif bir hırka, kapşonlu falan. Bu şekilde çok güzel oluyor. Çünkü hani o sıcak soğuk hava dengesi sağlanmamış olan memleketlerde aşırı dengesiz bir hava. Yani ne yapacağı belli değil havanın. Sabah bakmışsın güneş, akşam bakmışsın yağmur. Bir gün önce biz şortla dolaşıp diğer gün kar yağdığını biliyoruz. Yani öyle dengesiz bir hava. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Giyiminize dikkat etmeniz gerekiyor. Etek, şort falan, elbise alabilirsiniz. Ama oranın havası büyük ihtimalle kış olacak. Ona göre alışveriş yaparsınız. Bence hemen alışveriş yapmayın. Oraya gittiğiniz zaman şoka giriyorsunuz çünkü. Sırt çantası alabilirsiniz bir tane. Mesela kütüphaneye gidiyorsunuz vize final haftasında. Çok ihtiyacınız oluyor. Bir de taşıması kolay oluyor. Kıyafetlerimi onun içine basmıştım ben böyle. Taşıması kolay oluyor. Yani gidiş dönüşte. Kütüphane haftasında o sırt çantasıyla mesela kitaplarınızı, laptopunuzu, tabletiniz varsa tabletinizi, her şeyinizi sığdırıp gidip çalışabiliyorsunuz. Ve her denilen şeye de inanmayın. Bazı yurtlarda bazı yönetmelikler farklı oluyor. Sitesindeki fotoğraf bile yanlış olabiliyor. Yanlıştan kastım şu. Bizim senemizde yurttaki bazalar tuttular, ranzaya çevirdiler. Bizi 1-2 hafta beklettiler yurtta, farklı odalarda. Daha sonra ranzaları yerleştirmekle uğraştılar. Çok gereksiz yani, yazın niye uğraşmadınız buna? Daha sonra termal termos. Bu çok önemli bir şey. Yani sıcak tutan termoslar oluyor. Benimki 12 saat falan sıcak tutuyordu. Çünkü arkadaşlar mesela dışarısı çok soğuk. Sıcak bir şeyler içmek istiyorsanız gün boyu çok işe yarıyor. Veya içine odadayken çay demliyorsunuz. Küçük küçük çaylar demleyebiliyorsunuz. Kahve demleyebiliyorsunuz. French press çok önemli. Mesela hastalandınız, nane limon yapmak istiyorsunuz. Demliyorsunuz, basıyorsunuz French press'i, içiyorsunuz. Hastalığınıza, ben sürekli hasta olan bir insan olarak. Daha sonra bir ayakkabınız, spor ayakkabı aldınız diyelim. Ben Skechers tercih ediyorum. Çok fazla yürüme olayı oluyor. Aşırı derecede öğrenciyken yani yürüyeceksiniz mecbur. Ayağım yara olmuştu yani. En sonunda Skechers aldım. Çok rahat ettim marka olarak. Reklam değildir. Ondan sonra bir tane kar botu. Ama bir tane daha spor ayakkabı böyle uygun fiyatlı alırsanız biri ıslandığı zaman çok rahat edersiniz. Ya da ne bileyim kirlenir falan, bir şey gelir başına. Bir tanecik ayakkabıyla gitmeyin. Tencere elektrikli. Bu çok faydalı olabilir. Ben bu sene almayı düşünüyorum. Elektrikli tencere var Sinbo'nun. İçerisinde yumurta da kaynatılabiliyor. Ben yumurtasız kahvaltı yapamıyorum. Yani çok seviyorum. O yüzden almayı düşünüyorum. İçinde de birkaç pilav falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü bazen yurt yemekleri çok yetersiz oluyordu ilk sene geldiğimizde. Ya etlerin içi çiğ kalıyordu. Ben ne kadar çok CİMER'e şikayet ettim. Bu sene birazcık düzelttiler en azından.
Güzel yani. Sıcak çıkıyor yemekler artık. Ama yine de böyle odada canınız bir şey çeker, yapıverirsiniz. Kendinize bir jest yaparsınız. Güzel olur yani. Almayı düşünüyorum. Yurt içi patik kullanıyorsanız mesela yatağa girerken ayağınız aşırı üşüdü. Mesela hastasınız. Onlardan alabilirsiniz. Orada çok güzel oluyor. Çok sıcak tutuyor. Sonra böyle aynalı ayaklar oluyor. Yine fotoğrafını koyacağım buraya. Onlardan çok fazla ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü hani mesela bir yüzünüze makyaj yapacaksınız falan, ne bileyim yüzünüzde bir şey bakacaksınız. Ayna ortak alanda, herkes tuvalette, hele de 6 kişilik odadaysanız koridordaki aynayı kullanmaktansa kendi aynanızı kullanmanız iyi olur bence. Diş fırçası, diş fırçası kutusu. Mesela hızlıca çıkmanız gerekti. Kutusuna hemen koyarsanız ortalık yerde kaldığını düşünün. Üstüne bir şey akmaz, düşmez, kirlenmez. Banyo sabunu kullanıyorsanız banyo sabunu. Ben mesela banyo sabunu kullanmak zorundayım. Cildimde egzama var. Sedef hastalığı falan olanlar da öyle kullanmalı. Katı sabun kullanıyorsanız, sıvı sabun kullanıyorsanız oradan alabilirsiniz. Fazla bir şekilde götürmenize gerek yok. Çünkü valizde çok fazla yer kaplıyor bunlar. Küçük küçük hepsi birikiyor. Bir de valizi elinizden geldiğinizce annenize falan yardım isteyin. Çok küçük, çok küçük yerleştirin. Her şeyin içine bir şeyler tıkıştırın. Kırılmaması şeklinde yerleştirin tabağınızı, bardağınızı. Çünkü mesela bal falan götürüyorsunuz, illaki dışına poşet falan sarın. Çünkü valizin içerisinde dökülebiliyor. O yüzden poşetleyin hepsini. Ben az önce aynalı ayaklar demişim. Arkadaşlar. Neyse, eşyaları küçük yerleştirin demişim. Çok önemli. Ailenizi içeri almıyorlar. Kapıda kalırsınız arkadaşlar. 5 tur gider gelirsiniz o eşyalar için. Çok eşya götürmeyin. Eve çıkacaksanız götürün. Makyaj çantası demişim. Bunu görsel koyacağım. Bunu anlatmaya gerek yok. Çünkü bak, saç bakım kremi alıyorsunuz. Daha sonra işte ihtiyacınız olan şeyleri gratisten mesela anlattım diyelim videoda. Şu an bu video çok uzun olacağı için anlatmak istemiyorum. Çok detaya girmiş olacağım. Onları mesela koyacağınız bir makyaj çantası çok aşırı ihtiyaç oluyor. Bakım çantası falan. Hemen bir anda çıkarıp sürmeniz gerekiyor acele. Çünkü ya ihtiyaç yani. Arkadaşlar yara bandı alabilirsiniz. Kirli çamaşırlarınız için ve bez çantalar oluyor. Mesela gratisten alışveriş yaptınız. Onun bez çantasını kullanırdım. BİM'de falan oluyor bazen. Onları satın alabilirsiniz. 10 lira 20 lira bir şey. Ya da herhangi bir alışverişinizde zaten bez çanta veriyorlar. Siz satın alıyorsunuz. Büyük alışveriş yaparsanız. Onları kullanın. LC falan. Mesela çamaşır filesi alıyor bazıları. Eşyalarını makine yemesin diye. Ben aldım. Fileden yararlanamadım. Hani fermuarlı alın. İple almayın alacaksanız. Fermuarı bir çekiyorsunuz. Makine içerisinde dönüyor. Ya her türlü o file fermuar ya kırılıyor ya da yırtılıyor. Bilmiyorum. Gerçekten faydalıysa alın ama ben hiç kullanmadım fileyi. Hepsi yırtıldı. Kıyafetlerim şu anda hiçbir zarar yok. Normal bir şekilde atıyorum. Sadece kızlar için, sütyen için top alabilirsiniz. Çünkü makine içerisinde o hem eşyaları takılıyor hem de zarar görebilir. Onun teli çıkıyor. Power bank çok önemli. Burada alezi götürmenize gerek yok arkadaşlar. Oradan yurttan veriyorlar. Dikiş seti alabilirsiniz. Bazıları eşyaları falan yırtılıyor böyle kıyafetleri. Onları dikmek için biliyorsa götürebilir. Misal olarak bulaşık deterjanı, sünger, silme bezi, ıslak mendil, peçete. Bunlardan birer tane koyabilirsiniz valizinize. İlk gittiğinizde Market bulamam diyorsanız. Çok da fazla ağırlık etmeyin. Ben bir iki tane koymuştum. Hani bir tane rulo kağıt, iki tane rulo kağıt, iki tuvalet kağıdı falan. Bu benim zaten vize final haftama kadar yetti. Şöyle yetti. Gittim marketi buldum. Marketin nerede olduğunu buldum. Birkaç tane daha aldım yani. Oradan aldım. Çünkü ilk gittiğiniz hani market bilmiyorsunuz. O yüzden öyle yapabilirsiniz. Çok fazla yer kaplıyor çünkü onlar. Arabayla falan geliyorsanız da çok fazla yer kaplıyor. Yani yine onu siz taşıyacaksınız. Çamaşırlarınız için sıvı deterjan almaktansa toz deterjan bazı makinelerde kullanım olarak daha faydalı oluyor. Bence renklileriniz için toz deterjan, beyazlarınız için de toz deterjan götürün. Oradan güzel kokmasını istiyorsanız yumuşatıcı alırsınız. Uygun fiyatlı oluyor A101'de BİM'de. Ben öyle yaptım. Evden böyle bir BİM poşeti kocaman böyle doldurdum. Evden toz deterjanı götürdüm. Çünkü oradan 80 lira 90 lira verip bir toz deterjan almak istemiyorsunuz. Daha sonra poşetlerinizi atmayın. Poşetlerinizi de sürekli kullanabilirsiniz. Yani faydalı olabilir. Her türlü faydalı oluyor. Çöp yaparsınız. Böyle kahve, çay, noodle onlara gidip marketten alışveriş yapabilirsiniz. Hazır çorba. Onları yemek için gece acıktığınızda yiyebilirsiniz. Evinizden peynir, zeytin falan getiriyordum ben. Benim sevdiğim peynir ve zeytin vardı. Onları paket edip getiriyordum yurda. Birkaç tane kurabiye, poğaça götürebilirsiniz evden. Çünkü orada çok ihtiyaç oluyor. Gece acıkıyorsunuz. Ya da o günkü menüyü beğenmiyorsunuz. Gazoz açacağı alabilirsiniz. Daha sonra krem nemlendirici, bu çok önemli. Bak Nevşehir'de en önemli şey vazelin. Ve vazelin, bakın normal nemlendirici de değil. Çünkü o kadar cildiniz kuruyor ki sadece vazelin işe yarıyor. Çok kuru bir memleket. Daha sonra ekstra olarak USB bellek alabilirsiniz. Çünkü öğretmeniniz sizden bir ödev istiyor. Onu götürmek için kullanışlı oluyor. Daha sonra şal alabilirsiniz. Böyle yumuşak ve sıcak tutacak. Ve dışarı çıkarken falan üstünüze alıverirsiniz. Daha sonra oraya giderken yanınıza vesikalık fotoğraf almayı unutmayın. Öğrenci belgenizi alın. Hani transkript olarak çıkartabiliyorsunuz E-Devlet'ten. Öğrenci belgesi nasıl çıkartılır yazın okula, çıkarttırabilirsiniz o şekilde. Bir de onları short videosu halinde paylaşmayı düşünüyorum. Bir de orada gideceğiniz zaman kullanacağınız bir kart olması gerekiyor. Mesela GSB kartınız hemen elinizde olmayabilir. Kendinize böyle ücretsiz gidip isimsiz de çıkarttırabiliyorsunuz Ziraat'ten. Hızlı kart çıkartma olayları var. Kart olayı çok önemli. Bir de yanınızda nakit para olsun. Çünkü orada ATM'yi bulamıyorsunuz. Bir de ortak ATM'ler var. PTT, Vakıfbank, Ziraat Bank. Bunlar devletin olduğu ve ücret kesmeyen bankamatikler. Buradan paralarınızı ücretsiz bir şekilde çekebilirsiniz. Arkadaşlar sıcak su torbası, onu unutmuşum. Onu da almayı unutmayın. Çünkü çok ihtiyaç oluyor. Bir de arkadaşlar orada asosyal olmayın. Yani çünkü bir ihtiyacınız oluyor, bir kargonuz geliyor, bir merhabanız olsun yani insanlarla. Orada kimseniz yok. Dediğim gibi anneniz babanız yok. Hani merhaba, saygı, sevgi sınırını da koruyun. Çok aşırı laubali de olmayın. Hani arkadaşlarınızla çok laubali olup çok yakın olduktan sonra bir süre sonra birbirinizi çok zorbalayıp hani küsebilirsiniz. Kızların arasında çok oluyor bunlar. Ben de yaşamıştım yani. Üzülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz ama önemli olan çevrenizi geniş tutun. Yalnız kalmamaya bakın. Merhaba merhabanız olsun insanlarla. Bir gidin sınıf arkadaşlarınıza, denklerinize, Denginiz insanlarla gidin. Sohbetiniz olsun, konuşun, nasıl gidiyor, merhaba. Hani yalnız kalmamaya çalışın. Çünkü orası yabancı bir şehir. Aileniz yok. Orada en azından kendinize birkaç arkadaş edinin. Dostunuz olsun, sohbet edin, muhabbet edin. Çay, kola, çekirdek yapın akşamlar bazen. O şekilde. Yurt hakkında GSB Wi-Fi var. Yurdun interneti var. Buna nasıl şifre alınıyor? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Çıkartılan kart. Devletten başvuru yapılıyor bu genç kartla alakalı. Ondan bahsedeceğim İlerleyen zamanlarda. Bu video çok uzun olacak. Şöyle bakıyorum notlarıma, burada hepsini yazdım. Yurt ücretleri. Bu yurt ücretleri nasıl ödeniyor falan. Ne yapmanız gerekiyor? Bildiğim birçok şey, short videosu veya uzun bir şekilde sohbet videosu, yurt önerileri hakkında bir video yapmayı daha düşünüyorum. Yoksa video çok uzayacak. Bu şekilde aklıma gelenlerin çoğu bunlar. Videoya fotoğraflar da ekleyeceğim. Takip ederseniz Instagram hesabımdan da bunları link halinde koleksiyon koleksiyon sizlere paylaşmış olacağım. Yine aynı ismi bu hesabımla aynı. O şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Diğer Nevşehir yurdunu nasıl bahsetmişim, bunu merak ediyorsanız bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bu arada şu an çok ciddi mutlu olacağım bir haber aldım. Bunu sizle paylaşmadan edemeyeceğim. Trabzon'dan GSB gençlik kampları oluyor arkadaşlar. Bana Trabzon gençlik kampı çıktı. İlk senemde çıkmamıştı. Ben buna başvurdum. Buna nasıl başvurulur? Bunun hakkında bir video yapmayı düşünüyorum. Kısa bir video. Gerçekten herkese çıkmıyor. Bana çıktı. Ve ben birkaç hafta, yani 12 gün falan sonra gidiyorum gezmeye. Onu da vloglayacağım. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Nevşehir'e gelirseniz görüşmeyi unutmayın. Bana danışabilirsiniz her şeyi. Bir de yanınıza mouse almayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Bir de yaparken çok zorlanıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Şarj aletlerinizi, her şeyinizi çok dikkatli bir şekilde alın. Lenslerinizi falan unutmayın. Kontrollerinizi yapın. Doktorunuza gidin. Unutmayın. Birçok şeyinizi unutmayın. Zaten 15 tatilde de geri dönüş alabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum, seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olup yorum atıp beğeni atmayı unutmayın.